Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Vaillant ecotec İntro Kombi F otuz üç arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan açma kapatma tuşuna üç saniye basılı tutarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Fan arızası olarak bilinir. Bu durumda bakacağınız ilk parça fan motorudur. Fan devir hızında veya bağlı olduğu kablolarda kesinti olabilir. Fanın takılı olduğu fiş takılı değil veya gevşek kalmış olabilir. Fan yanmış ise değişimi veya tamiri gerekebilir. Fan motorunda problem yok ise bakacağınız yer kombi bacasıdır. Baca tıkanıklığı olabilir. Bunun yanında baca bağlantılarında çıkma veya kuşluk kısmı yerinde yok ise kombi bu arıza kodunu atabilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.